Kusura bakma yarım kalan işler.
Yo, önemli değil. Beni neden buraya getirdin?
Doğru soru. Beni nereye götürüyorsun olacaktı. Bursa'da Murat Boz'u canlı dinlemeye götürüyorum seni. Hayır mı?
Yo, hayır. Yani evet anlamında hayır.
Çok komplikesin Zeynep. O kadar hoşuma gidiyor ki. İlk defa mı bakıyorsun yukarıdan İstanbul'a?
Hı hı.
Uçağa da mı binmedin?
Emir Bey, beni çok şaşırttınız. Yani ben öyle bir şey demeden bindim ama... Çok geç kalmayız değil mi? Yani evdekiler...
Tek bir şartla istediğini yaparım. Bana emir dersen. Sen dersen.
Geç kalmayız değil mi Emir?
Seni zora sokacak hiçbir şey yapmam güzel kız.
İki talimatınız da gerçekleştirildi.